Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var. Namguyu var ya arkadaşım. Arkadaşım adı bu. Lan oha!
Abi
Tek attılar lan. Kanka kaç. Kaç. Kaç.
Tuvalet beni bırakmıyor.
Colette seni bırakmıyor mu Colette?
Tuvalet vallahi yanlış anlaşıldı.
Bak saldı kanka Colette. Tamam. Doğdum kanka.
Öldürdüm lan.
Bravo.
Kafadan sallayayım dedim.
Su. Oy! Oy nasıl da killedim be. Of.
O bendeydi kanka, ne yapayım ya.
Olsun kanka.
Orada
Senin de payın var, dur. Zınk. Ah.
gel gel gel.
Oba zınk. Sen onu al, ben bunu al.
Gel lan bana.
Zınk. Bu kadar.
Bitti. Oy oy oy. Tamam.
Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle. Takmıyor baylam. Sekiz söyle. Kıyakmış ablam bana da söyle. Oy! yetmiş dokuz elmasım oldu yani galiba. Bak bakayım bir dükkandan.
Kanka şaka kutusunu açıyor.
Ne?
Şaka kutusunu açıyor.
Kanka şaka kutusunu aç. Hadi aç. Aç aç. Ben açamıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi.
seksen üç. Tamam aç.
Kanka benim görüntüm gözüküyor mu?
Görüntün mü?
Aha.
Gözükmüyor kanka. Şey ekranı kapalı ya kişisel kameran. Kapalı ya. Onu.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Aç aç. Hayır kanka bana da göster. Bana da göster.
Ben de parladım kanka.
Parladı mı? Parladı mı? Hemen hemen aç. Hemen bas. Hemen bas.
Kanka tikin hiper şarjı.
Hiper şarjı mı? <laughs>
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben ekranımı paylaşsam şey olur mu?
Ne olur mu?
Ee, ben gözükür müyüm?
Yok kanka ben size göstermiyorum. Şu an bu ekranı kayıt ediyor sadece. Bu sadece benim telefonumu kayıt ediyor.
Kanka şimdi ekranımı paylaşsam beni e, benim ekranımı kaydediyor mu?
Yok kanka yap. Yok. Sadece benim telefonumun ekranını. Hadi göster. Bakalım. Hadi kanka.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hani açmıştı lan? Hani açmıştın?
Açtım.
Ha, tamam hadi.
Bak.
Tamam hadi kanka hemen oynayak. <coughs>
Mesela. Kanka videonun kaçıncı dakikası?
Ne yapıyorsun ya? Üçüncü dakikası. Tam gaz devam ediyoruz, ediyoruz videoya. Dilim dolandı. Sung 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 sung.
Ay. Zararı uğradım. Hayır kanka kap. Hayır.
Öldün. Öldüm deme. Of, ölmemiş.
Öldüm.
Ölmemiş.
Öldüm.
Aga oha ya. Ne ara öldün oğlum? Daha az önce...
Adamlara neden giriyorsun?
Oğlum, öldüğünde ben güldüm mü?
Giriyorsun, giriyorsun.
Kanka gel Karetta Spike'a girek. Hadi. E ben de açmak istiyorum şaka kutusu. Hadi. Hadi ben de açmak istiyorum şaka kutusu. Ne oldu? Hank'imi aldım. Geliyorum. Hadi kanka. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Amber açıyorum.
Tamam. Ben de kazıyı açıyorum. Leon'u açtım. Bir elması feda edip.
Bir elma.
Sallanan git.
Araba yarışırlar.
Zınk.
Havayı nasıl yarışırlar?
Babayla zor yarışırlar.
Kanka benim
Babayla zor yarışırlar.
kanka.
Babayla zor yarışırlar.
Ömer.
Efendim?
Benim sesim kayıt alıyor mu?
Yok kanka. Seninki kayıt alınmıyor. Benimki kayıt alıyor. Ben açtım çünkü. Benim telefonumda açık şu an Mobizen.
Ee,
Ah. Sönk. Sönk. Oh. Sallanan git. Oha, sınırsız ulti taktiği buldum. Kanka Hank'le sınırsız ulti taktiği buldum. Sınırsız ulti taktiği buldum kanka. Sınırsız ulti taktiği buldum bak Hank'le. Nasıl biliyor musun? Ultini dolduruyorsun. Şey, boss'un içine geçiyorsun. Hepsi değiyor ya. Bir daha ultin doluyor. Aga süper. Kanka bedava şey buldum. Bug buldum kanka.
Bak bak bak. Çat. Bir tane daha doldu. Bak bak bak. Bir tane daha doldu. Çat. Dur onu da patlatacağım. Çat. Yine doldu. Ulti yine doldu bak. İkinci kez doldu. Ultim dolu doğacağım şimdi. Tabii hayatta kalırsanız.
Kanka öldürdüm.
Yapma yapma yapma. Ya oğlum.
Hayır.
O çalı bak o dikenli yer var ya. sekiz yüz vuruyor kanka. Ve sen gidiyorsun altmış canla. Çat. Ben kestim lan. Çat. Çat ben kestim.
Oğlum benim sesim komik olmuyor mu?
Kanka şaka kutusu açıyorum. Şaka kutusu açıyorum. Şaka kutusu açıyorum. Açıyorum kanka. Açtım. dokuz yazdı. dokuz yazdı. sekiz. Aga hiçbir şey çıkmadı ya. Oğlum değmez ya. Hiçbir şey çıkmadı lan. Değmez. Gel kanka şey. Ne oynasak? Yazıyor mu? Herey. Kanka Ömer. Herey. Ne oldu? Ne oldu kanka?
Kanka.
Kanka ne oldu? Buradan söyle.
E, video kaç dakika şu an?
sekiz dakika. Evet.
Kanka e, YouTube'a yayınlasana.
Ne? Tamam yayınlarım.
Yeter YouTube'a yayınla.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. İlk önce arkadaşım görüşürüz desin.
Görüşürüz. Kanka bir dinliyorlar.
Evet. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.